Sıkı tutunun, bunu 5 yazılım dünyayı değiştirecek. Birincisi, burada görmüş olduğunuz yapay zeka artık otomatik olarak bütün editörlerin işini aldı ve kendi başına saniyeler içerisinde dünyanın en iyi editlerini güzel bir şekilde yapıyor. Artık bütün şeyler de buraya geçti zaten. Burada gördüğünüz gibi bütün videoları kendi editliyor yapay zeka. Ayrıca bu bilgisayarınızı kontrol ederek diğer işlerinizi de yapıyor. Bu birincisiydi. İkincisi Manusa'ya ben erişim sağladım. Bana yüzlerce şey sundu arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bütün görevleri otomatik olarak yaptırabilirsiniz. Ne soruyorsanız bilgisayarınızı sizin adınıza yapsın. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenip yorumlarda AI yazdığına emin ol ki sana ücretsiz linklerini sana gönderebileyim. Bence bu en iyilerinden bir tanesi Proxy. Proxy ne yapıyor biliyor musunuz? Bilgisayarınızdaki bütün görevleri yapıyor. Artık sizin adınıza insanları arayıp bilgi bile verebiliyor. Bu kadar boyuta geldi. Tek yapmanız gereken burada ona komut vermek, o sizin adınıza hepsini yapsın. Ah işte bu Super Agent Genspark artık bence dünyanın en iyisi. Bunun için ayrıyeten bir video bile çekeceğim. Bu ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin görevlerinizi yapıyor, insanları arıyor, konuşuyor sizin adınıza. İnternetten o AI agentlarını basit olarak görüyor artık. Bu boyuta geldi. Ve son olarak da Linda AI ne yapıyor biliyor musunuz? Bilgisayarınızdaki bütün görevleri otomatik saniyeler içerisinde task'ı gerçekleştirip sizin adınıza satışları kapatıyor, insanlarla görüşüyor, hatta sıkıcı bütün işlerinizi yapıyor. Bu yazılımda sahip olmak için yorumda AI yazdığına emin ol.